Evet sevgili izleyicilerimiz, bu hafta da sizler için Ankara'da Kızılay Meydanı'nda İlke Emeklilikteydik. İlke Emeklilik Sosyal Güvenlik uzmanımız Serdar Bey'den bu hafta yine bilgiler aldık, sizlere bilgiler aktardık. Avrupa'nın her yerinden sevgili izleyicilerimiz İlke Emekliliğe ücretsiz olarak ulaşabilirsiniz. Ücretsiz telefon hattımız var. Türkiye içerisinden dört yüz kırk dört sıfır sekiz yüz altmış. Avusturya ve Avrupa'nın diğer ülkelerinden arayacaksanız sıfır sıfır doksan dört yüz kırk dört sıfır sekiz yüz altmış numaralı telefondan ulaşabilirsiniz. Orada kırkın üzerinde sosyal güvenlik uzmanımız sizler için bekliyor. Her türlü danışma ücretsiz. Bu telefonu aradığınız zaman karşınıza çıkacak kişi sosyal güvenlik uzmanı. Hepsi kendi dalında uzman sosyal güvenlik uzmanları. Sizlere emeklilik konusunda, Türkiye'den emeklilik konusunda her konuda bilgi veriyorlar. Dilerseniz bir saatte sürse bu telefon konuşması ücretsiz ve bu danışmadan hiçbir şekilde ücret almıyorlar. Avrupa'nın her yerinden Türkiye'den emekli olmak için merak ettiğiniz her konu için İlke Emekliliği arayabilirsiniz. Ya da sevgili izleyicilerimiz internet üzerinden de w w w nokta ilke emeklilik nokta com, w w w nokta türkiye'den emeklilik nokta com ya da w w w nokta mavi kart emeklilik nokta com internet sayfalarından da ulaşabilirsiniz. Sevgili izleyicilerimiz, bizler her hafta Ankara'ya gidiyoruz. Kızılay Meydanı'nda, S G K'nın hemen arkasında, emekliliğin merkezinden sizlere bilgi vermeye devam ediyoruz. Önümüzdeki hafta yine sosyal güvenlik uzmanlarımız tarafından sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Sevgili izleyicilerimiz, İlke Emekliliğin merkezi Ankara'da, Kızılay Meydanı'nda, S G K'nın hemen arkasında. Emekli olmak için Ankara'ya kadar gitmenize, yorulmanıza gerek yok. İlke Emeklilik size öyle bir kolaylık yapmış ki, öyle bir telefon hattı kurmuş, Avrupa'nın ve Türkiye'nin her yerinden ücretsiz. Bu telefon hattından ulaşabilirsiniz. İlke Emekliliğin merkezi Ankara'da ama Avrupa'nın birçok şehrinde ve Viyana'da şubeleri var. Ama sizin bu şubelere gitmenize de gerek yok. Aşağıda telefon numarasını verdik. sıfır sıfır doksan dört yüz kırk dört sıfır sekiz yüz altmış numaralı telefonu arayıp evinizden ücretsiz olarak sosyal güvenlik uzmanlarımızdan merak ettiğiniz her konu hakkında bilgi alabilirsiniz. Bizler yine bu hafta İlke Emeklilik Erhan Nacar ve ekibine sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Önümüzdeki hafta sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin.